Stealth. Akrepizasyon. Yani arkadaşlar Blizzard'ın şöyle bir şeye dikkat etmesi lazım bence. Rank'te kullanılacak kadar iyi komboların sırf common'larla yapılmaması lazım. Mesela Animated Broomstick artı Lake Thresher. Abi Arena'da ben sürekli bir yere getiriyorum bunu. Yani herkes getiriyor tabii. Çok güçlü bir şey bu yani. O kadar kolay olmaması lazım. Biri rare olsun bari. Bak yine geldi bir araya.
Nuts to you!
Nuts to you. Abi ben bunu yapmak istemiyorum. Cimriyim ya ben bu konuda. İstemiyorum yani. Akreplendiniz. Euphemos ne isterse onu yap ya. En başta Mage'le başlatır. Biraz elini alışana kadar istersen Mage'e devam et. Ama hepsini oynayacaksın eninde sonunda.
By moon and spear!
Çalıştı mı? Çalıştı. Ha, hoşuma gitmedi onun çalışması. Niye çalıştı? Utanmadım çalıştırırken. Ayıp be. Şimdi coin'den önce bunu oynamış olmak pek güzel olmadı aslında ama desteme coin koymak istemiyorum arkadaşlar. Niye Innervate çekeyim ben desteme? Hah. Sağ ol abi. Teşekkür ederim. Çok incesin. Hero Power. Az daha iniyordum biliyor musunuz? Az daha iniyordum. Nereye? Gafa mı desek adama? Bilemedim. Bu bayağı sıktı ya arkadaşlar. Şimdi sana güzel bir hareket yapacağım. Küçük minnacık bir hareket yapacağım sana. Küçük minicik bir hareket yapacağım ama öldüremiyoruz değil mi onu? Onun ölmesi lazım. Bizim küçük minnacık hareketimizin başarılı olması için. Ben flingerladım onu. 5 kaldı. Adorable attım. Olmadı. 4 kaldı.
What now?
3 kaldı. Thresher artı Broomstick desem.
Aa, güzel değil oralar hiç. Bu çıkmasaydı çok iyiydi ya.
What now?
Öyleydi, iyiydi be abi. Bir tur durmak olmaz değil mi? Thrasher. Peki Thrasher go desem? Hı, bu daha iyi. Şimdi arkadaşlar ikinci Thrasher olduğu için beynimize verme. Güzel. Bir de bence Thrasher görüp ortaya iniyorsun ona. Peki. Zaten öldüreceğim diye herhalde. Güzel oynadın. Kesinlikle well played. Bu salağı şimdi ezebiliriz sanıyorum. Şöyle. Şöyle. Coin. Whee! Atamayız spell, değil mi? Wasn't me. Şimdi adamın elinde bir Lackey, bir de bir mana druid spell'i var.
Magic is not a toy.
Oh no.
Do not lose
Oh no. O güzel olmadı. Okey. Rush verirsem ölecek. Artı bir versem sağ kalacağız ama o zaman da şey yetmiyor. 3, 4, 8.
What now?
What a tragedy! Better write this down.
AOL'yemezse iyiyiz de.
I brought enough for everyone.
Tabii ki. Tabii ki. Oyundaki en iyi kart oynaması gerekiyor adam. Oyundaki bak bütün oyunda oynamayacak en iyi kart oynuyor adam. Mesela fena olmayan bir kart falan oynamıyor adam. Diyor ki tüm oyunda mümkün olan en iyi karttan daha aşağıda oynayanı alınız, daha detaya girmeyeyim ben. Tüm oyunda mümkün olan en iyi kart diyor. Daha aşağısı olmaz. Kurtarmıyor abi diyor maliyet. Maliyeti kurtarmıyor diyor adam. Peki. Bunu atayım mı? Dursun herhalde.
Bizim bu arada destemizde swipe var şu an. Onu da unutmayın. Arkadaşlar bizim Mefta Elekimiz destemize swipe verdi bir tane adamdan çalıp. Ama bu nasıl şans ya? Ya çıkan karta bak. Ah, side quest'te çalıştırdın mı anasını satayım. Helal olsun. Lütfen öldüren bir şey. Lava Burst gibi bir şey. Star. Abi bu yani bak bu çok etkileyici bir şey arkadaşlar. Spell bak. Random spell. Bak random, random, random spell geliyor. Starfall. Spell damage. Hem side quest çalışıyor hem ben ölüyorum. Şşş, kafa rahat. Kafa rahat. Kafayı hani bulutlandırmaya, karıştırmaya gerek yok kafayı. Kafayı karıştırmaya gerek yok. Evet, diyor ki bir manalık random spell'im patlaktı. Onu çalışacak spell geldi. Oradan gelen spell damage'da bam. Güzel. Mantıklı tabii. Güzel randomlar bunlar. Güzel. Bu arada iki spell damage'ı var. Eyvah eyvah eyvah. Abi elimde bir manalık kartlarla kala kaldım ya. Adam diyor ki saldırtmayacağım abi diyor. Bomboş masayla onu saldırtmam ben diyor. Fork Lightning değil. Ne? Güzel. Bu Onyx Magescraft'tan ben hani sürekli bir şey alıyordum. Yani adamın aldığı kart görüyor musunuz? Adamın Starfall artı Swipe aldı. Biraz ayıp sanki ama. Bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama biraz ayıp sanki. Güzel. Güzel.
Is it cold in the shadows?
İki random spell alıyor. Biri Starfall, öbürü Swipe. Anladım. Ve Swipe'ı iki spell damage'ı birlikte atıyor. Anladım. Normali bu. Güzel, mantıklı oyunlar. Güzel. Eye of Storm top deck. Güzel. Eye of Storm top deck mantıklı yine. Yine mantıklı bir hareket. Daha maruz kaldık Allah'tan. Bir düşünelim.
In time, you too will bloom.
Bir düşünelim.
Ya arkadaşlar şu hareketlerin güzelliğine bakın ya. Daha ne yapayım anasını satayım ya. 7 yaratığa artı bir artı veriyorum abi. Yani daha ne yapayım artık yani. Arkadaşlar şiir gibi oynuyoruz ya. Daha ne yapayım artık abi. 0 kart, 0 mana, spell burst her şey yaptım. Adamın elinde 9 kart var ya. 9 kart var. 9 adamın umurunda değil. Ya şu nasıl top deck arkadaşlar bakın. Yani Lake Thrasher'ın bedava ölmesini sağlıyor. Bak Lake Thrasher'ın ölmeyecek. Bırak kafasına damage yiyerek ölmeyi, bedava ölmesini sağlıyor. Üzerine patlak olan Secure the Deck'in çalışmasını sağlıyor. Adamın side quest'i patlak. Onu da çalıştırıyor. Yani bu nasıl top deck'tir abi? Evet, işte arkadaşlar destemiz ekstra değer hiç üretmiyor. Biraz zorlanıyoruz açıkçası. Abi ölmek üzereyken atılacak kart bu mudur ya? 2 spell damage'ı swipe yedim birader. Peki. Güzel kart. Öldürüyorum.
Is it cold in the shadows?
Adamın elinde bir tane Claw var, bir tane Discovered Spell var. Ama yani arkadaşlar ben burada artık belli değil mi? Sıfır kartım. Ne çeksem oynayacağım. Agresyon yapmaya çalışıyorum. Adam geliyor şunu oynuyor. Abi daha iyi bir kart yok mu elde oynayacak ya? Ölmek üzeresin yani. Hani bunun uyanacağı şüpheli.
Never be afraid of your inner power.
Magnet benle miyim seni? Oldu mu? Takın terbiyene.
Torrent. Peki. Gelen karta bak ya. Bir tane daha öldür. O da güzel. Eline sağlık. Abi bunun... Ya adam ölmek üzere. Ve yani bir an diyor ki alakam yok oğlum diyor. Bakalım arkadaşlar. Vallahi en azından swipe lethal var artık değil mi arkadaşlar? 8 bölü 30 şansımız var. Ay 8, 1 bölü 8. Ama Savage'ı bilerek aldı. Sonuçta elinde Claw varken aldı. Ona söylenemeyiz.
Is not a toy.
Güzel. Evet abi. Kurtaracak spellleri bekliyorum. Kurtaracak speller bekleniyor.
Do not lose these.
Okay. Kurtaracak speller. Güzel. Problem yok. Problem yok. Normal bir çekiş yapıldı. Normal çekti adam. İyi çekmedi. Kesinlikle hiçbir şekilde iyi çekmedi. Okey. Tamam. Peki. 1 bölü 7 şansım var şu an swipe çekmek için. Ya inanılmaz lan. Ya inan abi neler geliyor ya. Ve arkadaşlar adam masada hiçbir şey yokken Steward of Scrolls'dan Gift of the Wild seçmiş. Yani bu kaçıncı Lightning Bloom ya? Bu kartı niye oynuyor abi bu adamlar? Çok kötü ya Lightning Bloom. Ya çok sıkıldım arkadaşlar. Nerelerden nasıl kurtarıyor ya? Bu arada Devastator da lethal.
What to do?
Omega Devastator da lethal. Random spell Swipe Starfall olmasa olmuyor mu ya? Başka random spell yok mu oyunda yani? Bu arada şu an destemizde bir tanecik bir spell var. Bu çalışmıyor yani o zaman swipe harici. Zaten swipe lethal olduğu için bu kart çöp yani şu an. Life gain mi geldi abi? Life gain gibi bir şey geldi belli.
Oh. Bunu yendim mi ben yine?